Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. 16 Ocak Cuma akşam İzmir At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bir önceki videoda gündüz Antalya tahminlerine değinmiştik. İzmir'e geldiğimizde 6 koşu bizi bekliyor Şirinyer Hipodromu'nda akşam programında. Tahminlere bir başlamadan önce hemen bir videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica edelim. Katkılarınız için de şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla başlıyoruz. Saat 19'da altılı Ganyan'a Meydan 3 yaşlı İngilizler 1900 kumda start alıyorlar. Bu yarışta favorimiz 5 numaralı Secret Leon olacak Mustafa Çiçek idaresinde. Rakibi 2 numaralı Mikra Kombe'yi Muhammed Mirbilgin. Daha sonra 7 numaralı Karatris Ali Yıldız, 4 numara Rocket of Runner ve 8 numaralı Kızıl Anka'da sürprizde düşündüğümüz isimler olacaktır. Zor bir yarış. İlk ayaklar genelde biraz sıkıntılı sürpriz anlamında. Kalabalık tuttuk. Sıralama 5, 2, 7, 4, 8 şeklinde oldu. İkinci koşu handikap 16 olduğu için yine sürprize yakın bir koşu türü. Buraya da dikkat edelim. Favorimiz öncelikle 7 numaralı Human Torch Ali Yıldız'la ilk atımızdır. Rakibi 4 numaralı Northern Shot Muhammed Mirbilgin'le en ciddi rakip olacaktır. Ardından 8 numara Iron Oil İbrahim Sefa Söğüt'te bomboş kilosuyla ve 10 numaralı Great Design'da yine 50 kilo uygun kilosuyla Onur Atmacı'yla sürprizli. Sıralama 7, 4, 8, 10 şeklinde oldu. Üçüncü koşuya geldim. Kısa vade 6-4 yukarı Araplar 1900 kumda. Bankomuz geliyor. 4 numaralı Dündarzade Tolga Yıldız'la uygun rakipleri yanında kazanmasını bekleriz. Tek ciddi rakibi Seçerhan bence ama 4 numarayı tek tutuyorum. Yarın İzmir'de 3. ayakta 3. koşuda. Gelelim 4. koşu şart 4-4 yaş Araplar 1200 kum. Yani burada aslında geçen yarışında tek attığım 2 numaralı Oktay Kahya yine koşuyor Muhammed Mirbilgin'le. Yine tek olabilir mi diye düşündüm ama ben 4 numaralı Onurlu Berke Özcan Yıldırım'la ve 3 numaralı Yeni Bey'i de Mehdi altına yazmak istedim. Burayı biraz daha garanti geçmek istedim. 2-4-3 benim sıralamam bu yarış için. Beşinci koşuya geldik. Şart 3 1400 kumda İzmir'de. Burada iki at yeterli gözüküyor. 3 numaralı Vite Vite Özcan Yıldırım'la ve 1 numaralı Forest Guest Mehdi altında. Bu iki atın arasında en az hata yapanın kazanacağı bir yarış gibi duruyor. Dileyenler burada bu iki safkandan birine daha çok beğeniyorsa tek atabilirler. Örneğin ben Vite Vite'yi beğeniyorum ama tek atamadım.
Dileyenler 3-1 yapabilir ama bana soruyorsanız 3 alternatif tek gibi de duruyor. Fakat yine de 3-1 yaptım, onu da belirtelim. Sadece Dündarzade üzerine altılı ganyanı düşündüm kurmayı. Tabi tercih sizin. İsterseniz Dündarzade'nin yanına at yazıp burayı vite vite tek düşünebilirsiniz. Belki de bu da bir başka oyun stratejisidir. Tercih sizin. Ben Dündarzade'yi tercih ettim. Burayı da 3-1 yaptım. 5. koşuyu. Son koşuya geliyorum. 6. koşu satış koşusu. Biraz yine zor bir yarış. Zaten İzmir'de birinci, ikinci ve son koşu biraz zor. Diğer arada kalan 3, 4, 5. koşular biraz daha azatla geçilebilecek kolay turda yarışlar. Buraya gel, son koşuya tekrar döndüğümüzde favorim 5 numara Grand Sun Bekir Mert Mırık'la, yani 5 sanki kazanacakmış gibi duruyor ama 8 numaralı Obra'da da yine grubun yüksek handikap puanlı iyi safkanlarından Muhammed Birbilgin'le ilerleyen yaşına rağmen yazıyorum. 5 ve 8 arasında gözüküyor yarış sanki. Yine de burası bir satış koşusudur, ne olur ne olmaz sürpriz arayalım dersek 6 numaralı Ayranlı yanı Ali Celinci ve 3 numara Beetle Kate'de Murat Keçeci aprantisiyle ekledim. Sıralamada 5, 8, 6, 3 şeklinde oldu. Evet, bu şekilde tüm koşulara değinmiş olduk. Tekimiz 3. koşuda 4 numaradır. Dündarzade üzerine kurduk. Tabii bunlar bizim şahsi kendi görüşlerimiz. Siz de kendi fikirlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Not alamadıysanız tüm tahminlerimizi web sitemiz Horse Turk üzerinden bulabilirsiniz. Şimdiden herkese ben bol şanslar diliyorum.